Ya sen gel beni dinle Maksut. Bu işin sonu yaş. Adamlar çok güçlü. Ya değer mi o kız için?
Bir daha söyle. Söylesene bir daha. Ha? Söyle. Söyle oğlum söyle. Bir daha söyle lan.
Yanlış anladım Maksut. Ben senin iyiliğini düşünüyorum.
Düşünme. Benim iyiliğimi düşünme. Bundan sonra ben ne dersem sen onu yapacaksın oğlum. Akıl vermeyeceksin. Soru sormayacaksın. Tamam mı?
Tamam tamam, Allah'ını seversen indir şunu.
Onlar benim canımı aldı dayı oğlu. Elif'imi çaldılar. Ben de onun canını alacağım. Dayı oğlu.
Ne oldu?
Gel gel. Aha. Kahraman Bey'in canısı.
Vay be. Mermer gibi maşallah. Ne yapacaksın ki bununla?
Başına öyle büyük bela açacağım ki o kahraman gelip ayaklarıma kapanacak.
Ben kalkıyorum. Afiyet olsun.
Otur yerine küçük hanım. İki çift laf edeceğim bu gece hepinize. Size bakınca ne görüyorum biliyor musunuz? Koca bir aile. Ama bunun yanında sevgiyi, saygıyı, doğruluğu, dürüstlüğü görüyorum. Bir ulu çınarın dallarıyız hepimiz. Ne rüzgarlar, ne fırtınalar gördük. Ama yıkılmadık, devrilmedik. Bizi ayakta tutan köklerimize sarılarak bir bütün olduk. Şimdi bu büyük çınar bir yaprak daha verecek. Oğlum kahramanın bir evladı olacak. Onu göreceğim inşallah.
Kıssadan hisse. Böyle özel zamanları hatırlanır kılmak biz babaların görevidir. Defne kızım,
Babacığım.
adettendir. Bir annelik nişanı olarak kabul et. Bu bizim ailemizin yadigarıdır. Anneme annesinden kalmıştır. Yıllardır bu kutuda bekledi durdu. Gün bugündür.
Babacığım, beni çok mahcup ettiniz. Çok teşekkür ederim. Sağ ol babacığım.
Efendim,
Ziya Bey, ben Kadir. Müsait misiniz? Önemli bir şey konuşmak istiyorum.
bekle beni, arayacağım.
Bir şey mi oldu Ziya Bey?
Yok bir şey. Siz devam edin.